İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Armenag Abrahamyan, terk edilmiş Kilikya, Fransa Ermeni koruyucularına ihanet ettiğinde bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi bir. Armenag Abrahamyan, Finlandiya ve Minsk grubunun mirası, Kafkasya'da Avrupa diplomasisinin bir mihenk taşı. Charles Aznavour'un kız kardeşi Aida Aznavour-Karvarents yüz iki yaşında hayatını kaybetti. Arthur Khaçatryan, Azerbaycan'ın Artsakh'ı işgali sonucunda buğday arzımızın yüzde yirmisini kaybettik. Şimdi yurt dışından bir şeyler dilenmeye çalışıyorlar. Lübnanlı Ermenileri destekleyelim. Nelson Stepanyan hakkındaki film Moskova Uluslararası Film Festivali'nde birincilik ödülüne layık görüldü. Ermeni lavaşı ve Türk simidi dünyanın en iyi elli ekmeği listesinde. Stepanakert Rus Dram Tiyatrosu yeni tiyatro sezonunu açıyor. Batı Ermenistan Ulusal Konsey Başkanı Armenag Abrahamyan'ın açıklaması. Bir asır sonra Ankara Antlaşması'nın gölgesi ala Fransız-Ermeni hafızasında bin dokuz yüz on dokuzda Birinci Dünya Paylaşım Savaşı'nın sona ermesinin ardından Osmanlı'nın gerçekleştirdiği soykırımından sağ kurtulan Ermeniler yeniden ulusal bir canlanma umudu beslemeye başladılar. Ermeni yaylasının güney bölgesinden biri ve Fransız mandası altındaki Orta Çağ Ermeni Krallığı'nın beşiği olan Kilikya, Fransız birlikleri özellikle de Doğu Lejyonu tarafından kurtarıldı. dört Ağustos bin dokuz yüz yirmide Fransız yetkililerin huzurunda Kilikya bağımsızlığını ilan etti. O dönemde Suriye ve Lübnan'dan binlerce Ermeni mülteci Fransa'nın zafer kazanmış bir devlet ve halkların haklarının garantörü olma sözüne güvenerek geri döndüler. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi birde kendini yasa dışı Kemalist rejim ilan eden Fransa ile Ankara Antlaşması'nı imzaladı. Ankara Antlaşması Fransa'nın diplomatik gerçekçilik adına bozduğu vaatlerin sembolü haline geldi. Fransız birliklerinin ayrılmasının hemen ardından Kemalistler bölgenin kontrolünü yeniden ele geçirdi. Maraş, Antep ve Adana'da katliamlar yeniden başladı. Ermeni köyleri yakıldı, halk ya öldürüldü, zorla Müslümanlaştırıldı ya da Suriye ve Lübnan'a kaçmak zorunda bırakıldı. Daha sonra Türkleştirilen Kilikya, yüzyıllardır süren Ermeni varlığından tamamen yoksun bırakıldı.
Toprak için soykırım politikası Eylül iki bin yirmi üçte Artsakh Ermenilerine karşı tekrarlandığı gibi uygulandı. Ermeni hafızasında bu vazgeçme ihanete eşdeğerdir. Zira Ermenilerin inandığı hümanist ve koruyucu Fransa imajıyla büyük bir karşıtlık oluşturuyordu. Terk edilmiş Kilikya, Fransız sömürge ve diplomatik tarihinin unutulmuş sayfalarından biri olmaya devam ediyor. Bu olay bir devletin himayesine aldığı kişileri koruma sözü verip terk etmesi durumunda ahlaki sorumluluk sorusunu derinden gündeme getiriyor. Bugün bir asır sonra yirmi Ekim iki bin yirmi beşte Batı Ermenistan Cumhuriyeti bu acı olayın yüz dördüncü yıl dönümünü anarak Fransa'yı bu konuyu intikam ruhuyla değil, hakikat ve adalet ruhuyla yaklaşmaya çağırıyor. Ankara Antlaşması unutulmuş bir diplomatik gerçek değildir. Devletin çıkarları ile ilkelere bağlılık arasındaki çelişkinin bir yansımasıdır. Bir asır sonra Fransa sömürge geçmişini ve uluslararası sorumluluğunu bir kez daha düşünürken Kilikya vicdanına bir çağrı, ihanete uğramış bir halk ve asla yerine getirilmemiş bir söz olarak kalmaya devam ediyor. Batı Ermenistan Ulusal Konsey Başkanı Armenag Abrahamyan'ın açıklaması yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT dönem başkanlığını yürüten Finlandiya önemli bir kararla karşı karşıya. Artsakh, Dağlık Karabağ sorununun barışçıl çözümü için tek uluslararası platform olan Minsk grubunun rolünü yeniden tanımlamak mı yoksa sürdürmek mi? Dondurulmuş ancak iptal edilmiş bir yetki Minsk grubu. bin dokuz yüz doksan iki yılında AGİT himayesinde sorunun barışçıl çözümünü teşvik etmek amacıyla Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'nın eş başkanlığında kurulmuştur. Ancak iki bin yirmi savaşı ve Azerbaycan'ın Artsakh topraklarını ilhak etmesinin ardından grup henüz yasal olarak feshedilmemiş olsa da fiilen etkisiz hale gelmiştir. Bakü, Minsk grubunun modası geçmiş olduğunu ilan ederken Moskova ve Washington diplomatik önceliğini azaltmıştır. Ancak Ermeni hukukçular ve diplomatlar AGİT Bakanlar Konseyi bu yetkiyi resmen iptal edene kadar yetkinin yasal olarak yürürlükte kalacağına inanıyorlar. Uluslararası hukuka atıf Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Konseyi, Finlandiya Dışişleri Bakanı Elina Valtonen'e hitaben yazdığı bir mektupta Minsk grubu yetki alanının sürdürülmesi ve yerlerinden edilmiş Artsakh Ermenilerinin geri dönüş hakkının uygulanması çağrısında bulundu. Belge uluslararası yasal hükümlere dayanmaktadır. Birleşmiş Milletler Şartı, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi madde on üç ve her türlü ırk ayrımcılığının ortadan kaldırılmasına ilişkin uluslararası sözleşme.
Birleşmiş Milletler Uluslararası Adalet Divanı'nın yedi Aralık iki bin yirmi bir, yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç ve on yedi Kasım iki bin yirmi üç tarihli kararları Doğu Ermenistan-Azerbaycan davasında Bakü'yü Artsakh Ermenilerinin güvenliğini, serbest dolaşımını ve kültürel mirasının korunmasını sağlamakla yükümlü kılmaktadır. Bu yasal yükümlülükler yerinden edilmiş kişilerin gönüllü ve güvenli bir şekilde geri dönüşünü sağlamak amacıyla AGİT tarafından denetlenecek uluslararası bir mekanizmanın temelini oluşturmaktadır. Helsinki hukuk ve diplomasisinin kesişim noktasında bu mesele Finlandiya için özel bir sembolik öneme sahiptir. Rusya otuz bir Aralık bin dokuz yüz on yedi'de Sovyet hükümetinin Batı Ermenistan halkının kendi kaderini tayin hakkını da tanıdığı bildirgeden yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz on yedi sadece iki gün sonra Finlandiya'nın bağımsızlığını tanımıştır. Bu tarihi tesadüf bugün sembolik bir argüman olarak kullanılmaktadır. Halkların kendi kaderini tayin hakkı her iki ülke içinde bir ortak değerdir. Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT dönem başkanı Finlandiya Dışişleri Bakanı Elina Valtonen bir seçimle karşı karşıyadır. Minsk grubunun uluslararası alanda tanınan bir arabuluculuk platformu olarak yasal formatını korumalı mı yoksa bölgesel güç dengesi adına fiilen kaldırılmasını mı kabul etmelidir? Avrupa tutarlılığının mihenk taşı Finlandiya'nın Avrupa Birliği ve NATO üyesi olarak konumu uluslararası alanda yakından takip edilmektedir. Helsinki Minsk grubunun korunması fikrini desteklerse bu durum Avrupa'nın çok taraflı formatların zayıflamasına karşı diplomatik bağımsızlığının bir göstergesi olarak görülebilir. Aksi takdirde yetkinin sessizce reddedilmesi, AGİT'in rolünün azalması ve bin dokuz yüz yetmiş beşte Helsinki'de oluşturulan işbirlikçi Avrupa güvenlik modelinin zayıflaması anlamına gelecektir. İnsan hakları savunucularına göre bu mesele Ermeni meselesinin ötesine geçmektedir. Uluslararası hukukun üstünlüğü ile askeri gücün üstünlüğü arasındaki çatışmayı ilgilendirmektedir. Artık Finlandiya diplomasisinin elinde olan Minsk grubunun geleceği Avrupa'nın kendi yarattığı ilkeleri savunma yeteneğinin bir ölçüsü haline gelmektedir. Aznavur ailesi ve Aznavur Vakfı, Charles Aznavour'un sevgili kız kardeşi Aida Aznavour Garvarents'in vefatını derin bir üzüntüyle duyurur. Aida yüz iki yaşında huzur içinde hayata gözlerini yumdu ve geride sevgi, güç ve ailesine bağlılıkla dolu iyi yaşanmış bir hayat bıraktı.
bin dokuz yüz yirmi üçte sürgün yolunda Selanik'te doğan Aida, kardeşiyle yalnızca Ermeni köklerini ve Paris'te yetişme tarzını paylaşmakla kalmadı, aynı zamanda onunla ömür boyu sürecek bir sevgi bağı da kurdu. Aralarındaki bağ ortak bir tarihe, müziğe ve insanlara duydukları sarsılmaz sevgiye dayanan son derece güçlüydü. Hayatları boyunca birbirlerine yakın kaldılar ve Charles Aida'dan sık sık hayatının sağlam temellerinden biri ve ailelerinin hatırası olarak bahsetti. Aida'nın hayatı nesiller arasında bir köprüydü. Bir asırlık değişime, yaratıcılığa ve direnişe tanıklık etti. Aida hayatı boyunca Aznavuryan ailesinin nezaket, sadakat, gösterişsiz ve sanatın ve insanlığın gücüne olan sarsılmaz inancı gibi değerlerine sadık kaldı. Aznavur ailesinin açıklaması. Aida ile birlikte geçirdiğimiz yıllar için kalbimiz hüzünlü ama aynı zamanda minnettar. Sevgisi ve sıcaklığı her zaman bizimle kalacak. Aida'nın vefatı vesilesiyle sadece sevgili kız kardeşimize ve halamıza değil, aynı zamanda onur ve özveriyle yaşadığı hayata da saygılarımızı sunuyoruz. Aile başsağlığı dileyen ve Aida ile ilgili sıcak anılarını paylaşan herkese teşekkür eder. Aida, Montfort Lamuri'deki aile mezarlığına ailesi ve eşinin yanına defnedilecektir. Doğu Ermenistan Ulusal Meclis oturumunda Ermenistan kanadından milletvekili Arthur Khaçatryan yetkilileri eleştirerek Azerbaycan'ın Artsakh'ı işgali sonucunda Doğu Ermenistan'ın buğday arzının yaklaşık yüzde yirmisini kaybettiğini belirtti. Haçadıryan'a göre yetkililer şu anda dışarıdan bir şeyler dilenmeye çalışırken Doğu Ermenistan'ın ekilebilir arazilerinin yüzde ellisi kullanılamaz durumda. Milletvekili ihracat pazarlarının ve ürünlerinin çeşitlendirilmesi gerektiğini vurguladı. Ancak bunu tıkanıklığın giderilmesi olarak sunmanın utanmazca bir yalan olduğunu belirtti. Azerbaycan topraklarından en az bir yol açmak için hiçbir adım atmadı. Doğu Ermenistan Ulusal Meclis Başkan Yardımcısı Ruben Rubinyan ise buna cevaben İthal buğdayın Ukrayna'dan daha ucuza geleceğini belirterek aynı anda olmasa bile bizim için iletişimin açılması fena olmaz dedi. Lübnan'daki ekonomik ve sosyal kriz derinleşiyor. Bugün binlerce insan en temel koşullardan bile mahrum. Lübnanlılar kelimenin tam anlamıyla açlık çekiyor. Temel insan haklarının ihlal edildiği koşullarda yaşıyorlar. Unutmayalım ki yıllar önce Lübnanlı Ermeniler savaş yıllarında Doğu Ermenistan ve Artsakh için düzenlenen bağış toplama etkinliklerinde Suriye Ermenilerini desteklemişti. Şimdi onların yanında olma sırası bizde. Geçmiş deneyimlerimizden yola çıkarak Lübnanlı Ermenileri destekleyelim.
Merkezi yapılarımız bu yardımın nerede ve nasıl en çok ihtiyaç duyulduğunu çok iyi biliyor. Desteğimiz Lübnan Ermeni toplumuna ışık olsun ki varlığını sürdürüp milli ruhunu koruyabilsin. Yazının tamamı Azdak gazetesinde. Kanal beş tarafından çekilen efsanevi askeri pilot Nelson Stepanyan'ı konu alan kısa animasyon filmi Gökyüzüne Düşmek, Moskova Uluslararası Film Festivali'nde ödüle layık görüldü. Film, efsanevi askeri pilot İkinci Dünya Paylaşım Savaşı kahramanı Nelson Stepanyan'ın kahramanlıklarını ve kahramanca ölümünü anlatıyor. Amerikan Uluslararası Haber Ajansı C N N, dünyanın en iyi elli ekmeği listesini yayınladı. Listede Malezya'dan Venezuela'ya, Almanya'dan Türkiye'ye, Afganistan'dan Ermenistan'a kadar birçok ülkenin geleneksel ekmekleri yer alıyor. En iyi ekmekler listesinde Ermeni lavaş ekmeği de yer alıyor. Ayrıca Türkiye'nin simidi de yer alıyor. Bu simit susamla kaplı çıtır çıtır halka şeklinde bir ekmek. Listede ayrıca Afgan bolanı, Fransız baget ekmeği ve İtalyan ciabatta ekmeği de bulunuyor. Ekmeğin sadece bir yiyecek olmadığı, aynı zamanda kültür, tarih ve kimliğin bir yansıması olduğu belirtiliyor. Her ekmek, ülkesi ve halkının yaşam tarzı hakkında bir hikaye anlatıyor. Yemek meraklıları seyahatlerini planlarken bu listeden ilham alabilirler. Stepanakert Rus Dram Tiyatrosu yeni tiyatro sezonunda ücretsiz oyunculuk kurslarına kabul edildiğini duyurdu. Kurs, Rusya Devlet Sahne Sanatları Enstitüsü'nün Kemerova Şubesi doçenti Karen Nersisyan rehberliğinde yürütülecek. Katılımcılar doğaçlama çalışmalarından oyun ve senaryo çalışmalarına kadar zengin bir programın yanı sıra oyunculuk mesleğine giden yolda ilk adımları atmak için harika bir fırsat bekleyebilirler. Yeni tiyatro sezonunun prömiyeri Ocak iki bin yirmi altıda gerçekleşecek. Seyirciler Anton Çehov'un Ayı ve Teklif oyunlarından uyarlanan Çehov tarzında adlı oyunu izleyebilirler. Yönetmenliğini Armen Markaryan üstlendi. Stepanakert Rus Dram Tiyatrosu, Ermeni Rus Kültür Derneği'nin desteğiyle faaliyet göstermektedir. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.